Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kanal D'nin D Media imzalı Arka Sokak dizisiyle ilgili bilgi vereceğim. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta yayınlanan yedi yüz yirminci bölümde Ali karakteri Hüsnü Çoban'ı başkomiseri vurmuştu. Bunun yanı sıra birkaç gün sonra da yani dizide Hüsnü Çoban rolünü can Özgür Ozan diziye veda edeceğini açıkladı. Bildiğiniz üzere dizinin birinci bölümünden beri Hüsnü Çoban'ı seyrediyoruz. Adam yorulduğunu zaten paylaştığı videoda açıkladı arkadaşlar. Adam yorulduğu için diziden ayrılmış. Yani arkadaşlar sıfır beş sıfır dokuz iki bin yirmi beş tarihli yayınlanacak yedi yüz yirmi birinci bölümde Özgür Ozan'a, yani namı diğer Hüsnü Başkomiser'e veda etmemiz bekleniyor. Eğer yedi yüz yirmi birinci bölümde ölmez ve diziden ayrılmazsa, yani belki bir sonraki bölümlerde, birkaç sonraki bölümlerde diziden ayrılabilir. Bunun yanı sıra videonun sonuna geldik arkadaşlar. Instagram kanalımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve TikTok hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.